Let's go.
İzle. üç, iki, bir, sıfır.
Yeah. I said, what's up, what's up? Y'all gonna step up, step up. I'm the best as they come. Call me blessed, I'm the one.
Güzel map.
Spitting raps like the sun. Fire blast out my tongue. Staying forever young. If you play me, you're done. Look out, I'm about to make it. I ain't faking.
Az uzarsa üzeceğim seni Selena.
Wolf was breaking, and these fans have all been waiting patiently to see me take it. I think that it's time to snake it. Call me Drake, the charts I'm taking in. I make all of these statements, cause my mind's never complacent, yeah.
Gören de Kitty sanacak. D K M D M X M D D M.
Arkadaşlar selam, Selena'ya devam kardeşim. Yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Selenalanmaya hazır mısınız? Hadi bakayım. E o zaman ne yapıyoruz videomuz başına? Hemen bomba gibi oluyoruz arkadaşlar. Rakibi patlatıyoruz kardeşim, hadi bakalım. Omidi itmeyeceğim şimdilik. Bize doğru gelsin. Çünkü iki level olan sizi çok fena dürtebiliyor. Dikkatli olun. Baştan az bir şey itin. İlk Q'sunu dodge'layıp ondan sonra kalanını itin bu şekilde. Oraya go. O adamlar şu anda beni hafife alıyor. Bak oğlum siz nasıl beni hafife alırsınız lan? Bittiniz lan siz. Şuradan şöyle hop. Selenalandın kardeşim, gel bakayım buraya. Bay bay. Güzel. İlk kanı alamadım ama. Ama, ama ilk kanı alamadım. Olsun dur. Onu da yakaladım. Vur. Tamam güzel. İki tane kan aldım. O da güzel. Üç tane almadım mı peki? Gel buraya gel. <laughs> Kaçamazsın lan. Bak ona tuzağımı koydum. İzle izle. Ona stun attım. Ondan sonra Lancelot moduna geçtim. Şöyle. Şöyle gel bakalım buraya, gel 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 gel. Bir ısırayım. Öl lan. Ölmeyin ölmeyin ölmeyin. Dur.
Yeah.
Dur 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 dur.
Let's go. Yeah. I said, what's up, what's up?
Ölsün.
Y'all gonna step up, step up. I'm the best as they come.
Yes be.
Call me blessed, I'm the one.
Üf lan. Oğlum bu, lan bu nasıl bir başlangıç lan böyle?
Spitting
Oy. Başlangıca bakın sayın seyirciler. Arkadaşlar böyle bir aksiyon, böyle bir video başı girişi, böyle bir şey var mı kardeşim? Bu neymiş ya? Yo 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 yo. Daha bak ilk dakikadan gaza geldim. Daha dakika iki bile olmadı be. Vay be. O zaman arkadaşlar bir saniye durun. Onu da yakalıyor. Gel bakayım oğlum buraya. Tamamdır, güzel. Aklımda başka bir şey vardı. Onu deneyecektim de yapamadım. Kildigide kaldı. <laughs> Neyse arkadaşlar, şu güzelim başlangıcı özel. Şöyle videoya bir tane beğeni gelmez mi? Hak etmedi mi? Kal lan orada. Bence hak etti. Hop. Kardeşim gel buraya, gel buraya. Güle güle. <laughs> Güzel. Hemen sol tarafa tuzak attım. Onu fark ettiniz mi? Yemedi onu. Çünkü baitlediğini fark ettim adam. O yüzden de sol tarafa tuzak koydum. Çünkü yine dört olacağı, yani dört olup bir yere oynayacağı belli. O da benim. Efendim kardeşim. Yakalandık. <laughs> Hemen hemen kendimi belli ediyorum değil mi? Dikimi değiştiriyorum ama anında kendimi belli ediyorum. Oğlum ne kadar çok vurdu lan. Şuraya şöyle girelim. Hapşuruk gelme. Hapşuruk gelme dur.
Buraya mı geliyor? Evet. Gel bakalım. Gel bakalım. Da o nasıl bir kalkan kardeşim? Öldün mü? Evet. Of. Bilseydim var ya, şu öleceğimi bilseydim direkt dalardım. İşaret de vardı adamlarda. Bütün maksimum hasarımı vururdum. Belki de keserdim ama dedim kaçayım. Kaçamadım. Kes onu. Kes onu oğlum. Haydi. Aslanım benim, güzel. Go go go. Ne biçim aksiyon çıkıyor değil mi? <laughs> Sorumlusu kim acaba? <laughs> Bu aksiyonun sebebi kim acaba? O nereye gidiyor? Bak. Bak izle. üç, iki, bir, sıfır. Kafasına mepek be. Ulan bu nasıl bir Selena be? Bu nasıl bir Selena kardeşim? Oy. Çok güzel oynuyoruz. Bu maç var ya, şov yapıyoruz. Şov. Her zaman yapıyoruz da yani bu maç ayrı bir şov arkadaşlar. Hemen ağla. Hemen ağla kardeşim mepek diye. <laughs> Neymiş efendim? Mepekmişim. Yok ya. Allah Allah ya. Arkadaşlar tam mepekiz de yani çaktırmayın Allah Allah. Siz de çaktırmayın yani, tamam. İtiraz etmedik de yani arkadaşlar. Millet anlamasın. Vallahi yerimiz çok güzel.
姉さんが私を探しているわ。
Hadi be öf. Ona basması kötü oldu. Dikkat dikkat dikkat. O da mı öldü? Sanırım o da öldü. Şöyle bir kurtarış. Ondan sonra giriş. Çıkış. Bayağı hasar vurdum. Çok güzel. Tamam, süper oynadık burayı. Hem de adamı kurtardık. O zaman o kill'i hak ettim mi? Lan oğlum. <laughs> Oğlum ya. Ne zaman kill çalmaya kalksam şöyle çalamıyorum. Hemen şöyle ittir ittir ittir. Tamam yeter. Bu, fa bu farm bize beş dakika yeter. <laughs> Bir daha mid'e uğramak yok. Yeter kardeşim. Şimdi dur. Bak şimdi. Şuraya bir giriyorum. Tamam mı arkadaşlar? Şş, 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 sessizlik. Durun. Bekle bekle bekle. <laughs> Evet. Hop. Kafasına be. Gel lan buraya. Sen burada tatlış tatlış farm mı alacaksın lan? Yerim lan şimdi ben. Ne domine ettik ama. Nasıl bir dominatör Selena ama. on üç skorun dokuzunda var kardeşim. Adamları delirttik. Güzelsiniz takım. Az uzarsa üzeceğim seni Selena. <laughs> Kudur. Kudur bir dakika dur. Geri giriyorum. Geri çıkıyorum. Şuradan şöyle kaç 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 kaç. Ne oldu, bana yardım edin. Abi abi ne olur. Gelme. Gelme. Oğlum git lan başımdan. Tamam. Şimdi dur. Geri dönüş. Geri dönüş yapıyoruz. Şuraya doğru. Nice oğlum. Tamamdır. Güzel. Beatrix kudurdu arkadaşlar. Ne düşünüyorsunuz bu konu hakkında? Diyor ki göstereceğim sana falan filan diyor arkadaşlar. İlginç.
O zaman ona biz gösterelim. Dur bak altı itmeye gidiyor. Dur dur dur. Bekle. Gulu. Gulu gulu gulu. Bekle gulu. Önce ben stun. Dur. Evet bak orayı itip kaçacak. Şuraya doğru. Hadi oğlum. Kafasına sniper sayın seyirciler. Kudur lan. Kudur lan. <laughs> Kudur. Oh. Çok şükür bugün de kudurtuyoruz. Map diye ağlatıyoruz. Dominator Selena'yı sniper'ız. Manyak hareketler. Bir canlı kill. Lan daha ne yapsın lan bu Selena bir videoda arkadaşlar. Bir tane videoyu izlemeye giriyorsunuz. Videoda her şey var. Yani böyle bir video. Düşünün. Tam paket. Aslında var ya, bir daha açarsak daha güzel olur. Şöyle vuralım. Tamamdır. Hadi. Çok güzel. Lan. Lan. Lan lan lan. Hayır. Oğlum ne biçim hasar yedik öyle. Yok yalnız Argus abim geliyor. Hayır. Argus abi. Bak özür dilerim abi. Tamam. Abi dediğim için affetti, gördünüz mü? Fulle bakalım. Kaçarken abi çekerim. Baktım kaçtım. <laughs> Tam tersi kardeşim. Abi dedirtirim. Şimdi kimi kessek acaba? Beatrix iyi kudurdu. Onu mu kudursam yeni mi daha çok kudursam? Hangisini kudurtmaya devam etsem onu düşünüyorum. İkisi de kudurduğu için fark etmiyor gerçi ya. Hangisi olursa.
私を魅了する。
Bekle bakayım. Ölmeyecek o zaten. Çıkın bakayım çık. Ya onu, onu kesemeyiz. Onu kesemeyiz. Ona dikkat. Onun ultisi sıkıntı. Bekle. Beatrix'e atıyorum. Hazır mısın? Hop. Gel bakalım. <laughs> Çıldır. Kudur. Bekle. Şuradan şöyle bir mepek. Yok. Şu Blue'yu bir alalım arkadaşlar. Bence hak ettik yani. Bu Blue'yu hak etmedik de ne kardeşim? Kim hak etti yani bu Blue'yu? Adam gelmiyor bile ha. <laughs> Nasıl korktuysa benden. Engel olmaya bile çalışmıyor. Bırak, bırak alsın diyor. Salın diyor. Tokanmayın o Selena'ya diyor. Hadi. Çok iyi stunla. Ah, ah, tamam aygısını aldık. Güzel. İyi ki girmemişim. Ölmeyecekti. Ulti basacaktı. Ben ölecektim. Argus'un vallahi tamam, sıkıntı yok. Buraya mı geliyor? Evet. Hemen çıkıyorum bak. Kaymamı atmadım. Gördünüz mü? Bak burası çok önemli arkadaşlar. Argus varsa burası çok önemli. Direkt kaymamı atsaydım adamı ısırdıktan sonra ulti bastım işaret gittiği için boşluğa düşecektim. Duvardan da geçemeyeceğim için ölecektim. Püf noktalar da verilsin. Acayip ezdik lan adamları.
Hadi. Nice. Gel buraya, gel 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 gel. A X basıyor bir de. Sanki kurtulacakmış gibi bir de A X basıyor. Kıyamam çona ben. Kıyarım lan tabii. Öyle bir kıyarım ki var ya. Beni delirtme. Neymiş efendim? Görecekmişim. Hadi göster. Göster hadi. Kim kime gösteriyor? Tamam, Argus alttaki adamı kesti. Burası birazcık satış. Bunun yerine arkaya oynamak daha mantıklı olur. Açımızı değiştiriyoruz. Arkadan şöyle bir tane atıyoruz. Kafasına geliyor sayın seyirciler. Bekle. Hop hop. Bay bay kardeşim. Güzel. Yalnız Argus devam ediyor ya. Ona dönen yok mu oğlum? Ben dönüyorum o zaman. Yapacak bir şey yok. Tam base mi atıyor ya? Orayı ittirip. Direkt base atacak bence o. Az önce öyle yaptı çünkü. Yo. O zaman şuradasın. Al lan kafana. Derken. Nerede oğlum bu? Lan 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 lan. Hayır hayır. Oğlum ödüm patladı. Allah'ım ya Rabbim. Sapık mısın oğlum sen? Allah'ım ya. Manyak lan. Vallahi ödüm patladı ha. Ben ileride zannettim. Adama bak ya. Şöyle yazalım takıma da satmasınlar. Ödümü patlattı adama bak ya. Neyse sakin Gürkan. Derin nefes al. <laughs> Bu neymiş kardeşim, korku filmi gibi.
られたらまずいな。
Tövbe tövbe. Şimdi ondan da intikam alamam ki ya. Ultisi var. Ultisi de hep var zaten. Aşırı kısa bir bekleme süresi var. Kaç bilmiyorum ama aşırı kısa olduğunu biliyorum. <laughs> Nereden biliyorsun peki? Çünkü her aldığımda ultisi oluyor. Oradan biliyorum arkadaşlar. Hiç ultisi olmayan görmedim. Hayatımda bir kere görmedim. Ultisi olmayan Argus. Kafana gel bakalım buraya. Lord öncesi ormancı çıkarıyor sayın seyirciler ve takımına free bir lord hediye ediyor. Bu arada arkadaşlar böyle bir açıklama yapma gereğim yok ama video yeni izleyenler olabilir ilk kez. Şey zannetmeyin. Ee, şimdi eziyorum falan ya. Üf adam bak Selena ile eziyor rakip bot. Arkadaşlar Mistik Zafer Ligi'ndeyiz. Ya da yazmasam mı lan? Yazmadım. Şimdi yazmayacağım. Adam beni mepek zannetmeye devam etsin. <laughs> En sonu yazarım. Şimdi yazarsam mepek zannetmeyi bırakır. Bekle.
ジェミニの力よ、私に集え。
Lan ya. Bana gelecek sandım var ya. Tutabilir. Ah adamı kurtarabilirdim ha. Ölsün o. Bana gelecek zannettim. O yüzden kaçmaya odaklanmış sanatmak yerine. Kötü oldu. Oy, kes onu, kes onu. Bak oyun bitiren stun işte bu arkadaşlar. Hop bir daha havada onu. Nice oğlum. Gel lan buraya. Sen kime uçuyorsun?
G G. Adamı kesemeyeceğim anladım, o yüzden bıraktım. Vallahi manyak bir maçtı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yetmiş üç yıldızız. Öyle yani düşüklük falan değil. Bazen yazıyorlar, o yüzden açıklama yapıyorum. Şimdi şöyle yazalım kanalı. Adam baksın bakayım mepek miymişiz? Bir bak bakalım. Bu durduğuna değdi mi? Beatrix kardeşim sesin gelmiyor. Alo. Alo Beatrix, göreceksin. Göstereceğim sana. Allah Allah arkadaşlar, fotosu gitti. İlginç. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Seviliyorsunuz. Hoşçakalın. Bay bay. Arkadaşlar selam. Selena'ya devam kardeşim. Yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Umarım iyisinizdir. Bomba gibisinizdir arkadaşlar. Bakalım bu maç neler yapacağız. Boğazım biraz acıyor, o yüzden çok bağıramayacağım derken. Ya. <laughs> Bağıracağım lan. Bağıracağım. Vallahi. Daha yeni videoya girdik ya. Girer girmez ölüyoruz ya. Niye böyle yapıyorsun ki? Feniler bana acımıyor arkadaşlar. Feniler hiç bana acımıyor. Bir koyuyorlar ultiyi, yok oluyorum kardeşim. Kötü oldu. Fenilendik. <clears throat> Al işte. Ne güzel yukarıdan kill alacaktım. Oğlum bak beni salın lan. Bekle bekle. Yalnız. Hayır. Tamam. Dönen Selena saldırısı kafasına gel lan buraya. Siz hiç dönen Selena saldırısı gördünüz mü? Alın size. Güzel. Çık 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 çık. Çık çık kaç kaç kaç. Beni gör beni gör beni gör. Oh tamamdır, güzel. Toparladık. Bu kill bizi toparlattı arkadaşlar. Hiç sıkıntı yok. Güzel. Hemen base'e gidelim. Depolarımızı fullleyelim. Feni gelmeden kaçalım. Bas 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 bas. Let's go. Karşıda Esmer de var. Harbiden sıkıntı. Abi bize güzel stun var ha. Kufra, Popol, Ravi. <laughs> Adam var ya. Ben de stun'ım tabii ki arkadaşlar. <laughs> Bir an kendimi unuttum. Diğerlerini sayıyorum. Ben de stun'ım. Yani bayağı bir stun'ımız var. Rakibi deli edebiliriz. Önce gidelim şu adamı bir deli edelim. Gel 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 gel. Takım. Gör beni. Evet. <laughs> Selamünaleyküm. Tıs. Kardeşim ne haber? Sen yengeç mi alacaksın sen? Güzel. Bana yengeç mengeç yok. Koş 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 koş. Bak şimdi dur. Birini tutarsam ölür herhalde, ikisi de bilmiyorum. <laughs> Bakacağız. Gel bakayım buraya. Hop hop. Bir daha hop. Bir daha hop kardeşim. Lancelot'landın. Öl bakayım. Tamam, birisi öldü. Diğeri. Diğeri kaçtı mı? Kaçtı gibi ya o. O kardeşimiz kaçtı gibi, kaç. Sen de kaç. Sen de kaç. Oh tamam, güzel. Güzel güzel güzel.
Allah şuraya girsek. Oradan bir yılanlık çevirsek. Anında şu şekilde derken evet zort. <laughs> Zort kardeşim. Çok güzel yılanlık çevirdim değil mi? Nasıl nasıl ama arkadaşlar? Bir dakika, siz bana güldünüz, dalga geçtiniz benimle. Alın o zaman. Al. Ne oldu? Güzel, kes bunu. Tamamdır. Siz de hemen benimle dalga geçiyorsunuz ha. Ben de hemen telafi ediyorum ama değil mi? Anında telafi edilir. Ne yaptı lan o? Ha, buraya geldi. Dur bakalım. Onu kesebilir miyim ki ya? Yok ya, çık çık çık. Adama tutsaydı bile kesemezdim. Kaçardı. Al bakalım bu farmı. Şu Clint'i bir daha kessek güzel olabilir de. Gel bakalım şöyle girelim. Lan! Yapma bunu. <laughs> Yılanlandık. <laughs> Ya Minsitthar sen orada ne yapıyorsun güzel kardeşim? Bak ben orada bir fark ettiniz mi? Bir şey diyecektim, sustum. Ben ilerideki çalıda olduğunu düşündüm. O uzun çalıda. Adam meğerse arkaya pusmuş, manyak ya. Bir de yok etti bizi. Şimdi Minsittar'dan intikam almalıyız. Gerçi Minsittar bizden intikam aldı lan. Dur bekle, önce Feni'den intikam alalım dur. O bizi başta rezil etmişti. Daha ilk videoya girer girmez. Al lan kafana, gel buraya. Sen kimi kesiyorsun lan videoya girer girmez? Allah Allah. Bunu da kestim mi? Bu sefer neler yapıyor böyle? Bir dakika arkadaşlar. <laughs> Bir dakika durun. Oğlum keserim lan. Lan bir canı kaldı ya. Bir canı kaldı, şaka mısın ya? Ulan. Sessiz kalma hakkına sahibim arkadaşlar. O sessiz kalma hakkımı kullanıyorum şu an. <laughs> Bu ne yapıyor diye sorgulamayın. Adama gıcıklanıp bir de stun tutturunca gaza gelip bir de bir canı kaldığı için iki kere kudurup ölmüş bulunmaktayım. Evet arkadaşlar. Doğru bildiniz. Hadi. Nice oğlum, gel lan buraya. Oh, intikam lan. İntikam. Hepinizden intikam alacağım lan. Güzel. Dur. Burayı şöyle alalım. Kuleye vurmasın. Şimdi Lord, Lord yaklaşmaya başladı. Bir dakika dur. İşler ciddiye bir binsin. Onu çıkarsam güzel olur da. Böyle bir girdim bakalım. Şşş, sessiz olun. Bakalım şanslı kişi kim? Oğlum <laughs> yanlışlıkla dojladım lan. <laughs> Adam nasıl sinir olmuştur ha. Durduk yere oradan çıkasım geldi. Adam da tam şeye atıyordu. Aha. Selamünaleyküm tıs kardeşim. Avlarım lan sizi. Tek tek avlarım ha. Bunu da kes. Güzel. Tamamdır. Hemen Lord alıyoruz. Dur dur dur. Lan oğlum şaka mısın? <laughs> Çaldırıyordu adam. Adam Lord'u çaldırıyordu harbiden.
Your team destroyed a turret.
Tutar mıyım lan? Ya tabii ki de tutarım arkadaşlar. Sizinki de sorum ama kesemem. Kaçarım. <laughs> Kaç kaç kaç. Özür dilerim. Bilerek tutmadım. Yanlışlıkla. Yanlışlıkla tuttum lan. Bilerek tuttum lan. Gel lan. Hayırdır sen? Beni görecek misiniz takım? Teşekkürler. Burada bir adet kudurmuş esmer var da. Kendisi kudurmuş bana. Ne oldu lan? He, ne oldu? Ha ha ha. Kimse baş edemez. Hop. Onu da yakalıyor sayın seyirciler. Çatır çutur. Gel bakayım. O da öldü. Güzel. <laughs> Oh, rahatlıyorum. Adamlar var ya, kestikçe rahatlıyorum derken hayır. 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 Ya. Sen orada ne yapıyorsun? İşsiz. Kesin onu. Kesin onu. Güzel. Tamam. Arkadaşlar rakip takım birazcık sinirli gibi bana. Neden bilmiyorum. Her el böyle. Ben bunu anlamıyorum arkadaşlar. Ben hiç rakip takıma kötü şeyler yapmıyorum. Bana böyle sinirleniyorlar. Kuduruyorlar durduk yere. Beni kesmeye çalışıyorlar falan. Diyorum yani içimden ben size ne yaptım ki? Öyle sorguluyorum hayatı. Halbuki biliyorsunuz ne kadar da yani temiz kalpli bir Selena'yımdır. Kendi haline takılırım. Aşkım M V P salma. Ben şunu bir alayım. Bana sal, bana sal. Ne olur bana sal. Cenmez ama sana eriklerini salarım ben bunu. Tamam al. Base'e mi gidiyorsun? Okey. Şimdi şöyle üstten bir oyun kurmaya çalışabiliriz. Önce şuraya bakayım da. Aha! <laughs> Gel lan buraya. Yalnız. Ya öldüm mü lan? Oğlum son pikselden stun'ı yedim lan adamın. Ah be. Oğlum ne güzel de mepek gibi tutmuştuk ya. Öf arkadaşlar. Sizin yüzünüzden öldüm olmaz yani. İyi mi? Ne diyorsun lan? Niye öyle dedi? Oğlum halbuki güzel tutmuştum. Mepekle kesemiyor daha mı? <laughs> Allah'ım ya. Ben de düşünüyorum niye acaba iyi dedi. Adam mepek zannediyor. Diyor ki mepekle tuttun bir de kesemiyor mepek olmasına rağmen diyor. Yok ya. Ama kesmem lazımdı. İyi, iyi konusunda haklısın kardeşim. Bence de iyi. Ama ne yapayım? Son pikselden o ilk stun'dan bahsediyorum. Onu böyle tam kaçmıştım. Geri dönecektim. Onu yedim. G G. Zevkli maçtı ha. Birazcık fazla öldüm ama ölüşlerim o kadar zevkli bir ölüşlerdi ki yani. Keyiflendim. <laughs> Ölürken ölürken zevk alan var mıdır lan benden başka acaba bu oyunda? Bilmiyorum, hoşuma gidiyor. Yılanlıyorlar falan beni böyle. Değişik değişik ölüyorum. Hoşuma gidiyor arkadaşlar. Neyse. Bunu bir videoya eklemişimdir. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Seviliyorsunuz. Hoşça kalın. Bay bay.
Tell me where to go, tell me where you like it. All the fame blows, but you know that you like it. I'ma get low, down in my feelings, she gon' get low. Drop it down from the ceiling, I don't really know what the hell I'm feeling. All that I know is my heart she's stealing. Where we gonna go? Off to the crib now, feeling so low. But I like it when I'm